Evet arkadaşlar, şu anda Cedric'e girebildik. Şimdi size olanları göstereceğim. Şöyle ürünler var. Çok güzel görünüyorlar. This one, this one, and then yes, mango, passion fruit and apple. Buradalar arkadaşlar, gerçekten çok güzel duruyorlar. Evet arkadaşlar, aldık. Şimdi yemeğe gidiyoruz. <laughs> Şimdi mango ile başlıyorum. Aa, direkt böyle parçalandı. Yakın çekim alalım. Böyle yiyorum, çok rüzgarlı ama. Şimdi bunu şey yapacağım. Bunu yiyorum. Bu passion fruit. Şimdi bunu yapıyorum. Ve yiyorum bunu da. Arkadaşlar, mangoyu beğendim. Mango güzel. Passion fruit'e bayıldım. Böyle o ekşi biraz. Mango çok tatlıydı. Elmayı sevmedim. Yani abartıldığı kadar iyi değil bence ama güzel yani. Bir kere denemelik ama fiyatları çok pahalı. Tanesi on sekiz euroydu. Neyse. Denemiş olduk. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.